Dün akşam Sakaryalı meraklılara astroloji konularında bilgi veren Filiz Akyol, gelen soruları yanıtladı.
Kız söyleyeyim de bak söyleyeceğim. Ayrılın, barışın, yok evlenmeyin, evlenin diyeceğim. Her istediğini yapan bir çocuk olacak.
Ben de dansçı olmasını istemiyorum. Ben de dansçıydım. Dansçılığı bıraktım.
Belli.
Bıraktım.
He.
İstemiyorum dansçı olmasını.
Ama görüyorsun annesine çekecek.
Hayatlardan çok büyük problemler yaşıyoruz dansçılıkta.
Dansçıları tabii ki sanat dünyası ayrı bir şey. Sanat dünyası ile ilgili bir dedikodu yapmaya kalksak herhalde 10 saat konuşuruz.
Gece saat
Gece saat 1, 15 Haziran, bir dakika. Yükselen burcu Koç.
ne bekliyor beni?
İkizler Koç. O çok hareketlisin. Aynı anda birçok iş yapıyorsun. Kafan çok karışık.
Aynen.
Tilkiler dolaşıyor. Ama akıllısın, çok zekisin. Vallahi. Ama öyle olman gerekiyor. Becerikli olmak için öyle lazım. Her şeyi düşünmek zorundasın.